Bilgisayar destekli uygulamalar dersi 25 numaralı temrindeyiz. Bu temrinde ilk defa göreceğimiz bir seçenek var arkadaşlar. O da terminal mod. Terminal mod ne işe yarar? Terminal mod arkadaşlar, siz nasıl ki telefonlarınızda, evlerinizde, internette kablosuz iletişim kullanıyorsunuz. Bu terminal mod da arkadaşlar benzer mantıkta çalışıyor. Bir terminalin başka bir terminalle uzaktan iletişim kurmasını sağlıyor. Yani bu karmaşık kablolardan kurtulmak için basit bir yöntem aslında. Yaptığı iş şu. Mesela A terminalini şu karşıdaki A terminallerin hepsine bağlıyor. Mesela B terminalini karşıdaki B terminallerine, C terminalini de aşağıdaki C terminaline bağlıyor. Program kendi içerisinden bağlantısını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Kablosuz iletim gibi düşünülebilir. Bu devre basit bir devre. Bu devrede çok gerekli mi? Değil ama mantığını öğretebilmemiz açısından gerekli. Çünkü çok karmaşık devrelerde, ileride çok karışık devrelerde karşımıza çıkacak. Bu terminal mod bizim işimizi bayağı kolaylaştıracak devreler, çünkü karıştıkça kabloların nereye gittiği, nereye bağlandığı sorun olmaya başlıyor ve hata payı artıyor arkadaşlar. Program bu açıdan, terminal olayı açısından güzel bir kolaylık sunuyor bize. Hemen devremizi çizmeye başlayalım. Bu devre basit bir devre. Kapılardan, dijital kapılardan oluşan basit bir devre arkadaşlar. İşte giriş bacaklarım var, çıkış durumlarım var ve girişe göre, girişin durumlarına göre çıkışta farklı dijital değerler elde ediyoruz. Malzemelerimizi alalım ve başlayalım bakalım. AND kapımız, logic probe, state, NOT kapımız, OR kapısı, XOR kapısı.
XOR dedi. Özel veya kapısıdır arkadaşlar. Bu biraz daha farklı. Şöyle. Şu kapı XOR kapısıdır. Girişindeki değişik bir şekil var. Bunun çalışması şu. Diğerlerinden bahsetmiştik. İşte AND çarpma yapar, OR toplama yapar. Dijital olarak NOT değilini alır demiştik. XOR kapısının olayı şu arkadaşlar. Girişler birbiriyle aynı ise çıkış 0 olur. Aynı değil, çıkış 1. Aynı değil, çıkış 1. Aynı, çıkış 0. Özel veyanın çalışma mantığı budur. Girişler birbiriyle aynı ise çıkış 0, farklıysa çıkış 1 olur. Evet, malzemelerimiz tamam galiba. Çizmeye başlayabiliriz. 3 tane girişim varmış. Evet, terminaller geldi. Şimdi terminali nereden alıyoruz? Şurada bizim ground aldığımız yer var. Biliyorsunuz. Burada terminalde, terminal mod zaten bu. Default seçtiğimiz zaman bizim istediğimiz terminal gelecek. Çeviriyorum bunu. Burada bir tane varmış. Şurada bir tane varmış. Burada bir tane varmış. Karşıda iki tane burada var. İki tane burada var. Bir tane aşağıda var. NOT kapısı varmış. Kapılara geri dönüyoruz. Şurada AND kapısı var. Evet, şimdi burada niye aşağı kaydı? Şu NOT kapısının yazısından dolayı. Düzeltebiliriz. Düzeltmesek de olur. Çalışır. Çalışmasına mani yok. Şurada bir XOR kapısı varmış. Evet, biraz kaydıralım. Şurada bir OR kapısı varmış.
Çıkışta bir probumuz var. Bir NOT kapısı daha. AND kapısı. Bunun çıkışı OR'un girişine. Aşağıda bir XOR kapısı daha var. Bunun ilk girişi buradan, ikinci giriş evet aşağıdaymış. C'ye bağlı. Evet, burada bir probumuz daha var. AND'in ikinci girişi XOR'un ikinci girişine bağlanıyor. Galiba tamam. Şimdi takip edenler eksiği görmüştür. Çalıştıralım bakalım ne olacak. Evet. Hiçbir durumda çıkışlar değişmiyor. Sorun nerede? Gördünüz mü? Sorun buradaki terminallerin etiketlenmesinde. Bakın şurada terminaller, tam ekran yapayım. Terminallerin hepsinin bir etiketi var. Etiketsiz terminal kalmaması lazım. Yoksa hiçbir fonksiyonu olmaz. Mesela bu şöyle yaklaştırayım. A, B, C'ymiş. Aşağıda şekilde bu da devam ediyor. Hemen onları etiketleyelim. Nasıl etiketleyeceğiz? Geliyorum terminal üstüne çift tıklıyorum. Şuraya A. Yani küçük büyük önemli değil. Küçük yapıyorsanız karşı taraf da küçük olacak. Yani buradaki A'lar büyükse hepsi büyük olacak. A'lar küçükse hepsi küçük olacak. Şu B'ymiş. Şu da C'ymiş. Burada Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Yoksa çalışmaz. Evet. Herhalde tamam arkadaşlar.
Deneyelim. Şöyle gösterelim. Mesela bakın 0 0. A'ya 1 verdim. A'lar 1 oldu. Bakın A 1 oldu. A 1 oldu. Şu 1 0 0 zaten çıkışa 0 olarak gidiyor. Şuraya bakalım. 1 0 girişler birbirinden farklı, çıkış 1. Şurası 1. Şurası 0 olduğu için burası 0 çıkar. Şuradan gelen 1. Şuradan C'den 0 geliyor. Dolayısıyla girişler birbirinden farklı, çıkış 1 oldu arkadaşlar. Şunu 1 yapalım. Bakın sadece B'yi 1 yaptım. O zaman şurası 1 oldu. Şurası 0'ın değilinden 1 oldu. Bu çıkış 1 oldu. Bu OR kapısı olduğu için çıkış 1 oldu. Herhangi bir giriş 1 olması yeterli. Şurada girişler birbirinden farklı, çıkış 1 oldu. Şu aşağı geliyorum. Girişler birbirinden farklı, çıkış 1 oldu arkadaşlar. Şunu yapalım. C girişini 1 yapalım. C girişini 1 yaptığımız zaman burası 0. Neden? Çünkü A'nın değili 1 olsa da B'ye 0 geldiği için 1 kere 0 0. Şuraya bakalım. Aşağıya. Girişler birbirinden çıkış 0. Tersini aldık, çıkış 1. Şuraya geldik. C 1'di. 1 çarptık, çıkış 1. Şuradan herhangi bir tanesi 1 olduğu için, toplama yaptığı için çıkış 1. Şuraya baktık. Girişler birbirinden farklı. O zaman çıkış 1 arkadaşlar. Birden fazla 1 yapabilirsiniz. Veya hepsini 1 yapabilirsiniz. Size kalmış. Şu duruma bakalım. İşte 0 geldi. 1 geldi pardon. 0 çıktı. Çarptı 0. Burası 0. Şuraya bakalım. 1 0 birbirinden farklı. Çıkış 1. Değilledi. Çıkış 0. Şu 1 geldi. Aşağıdan da 1 geldi. Girişler birbirine aynısı. Çıkış 0. Şurada da çarpım durumunda olduğu için çıkış 0. Bu da 0'a gitti. Hepsini 1 yapalım. Ve bitirelim. 1 çıkış 0 arkadaşlar. Dolayısıyla şurada 1 gelse de çarptığı için 0. Şuraya bakalım. Girişler aynı. Çıkış 0. Değilledi 1. Şuradan 1 geldi. İkisi de 1. Çıkış 1. O zaman burada toplar 1 çıkarır. Girişler birbirinden farklı. Çıkış 1 oldu arkadaşlar. Şimdi basit bir dijital devreyi Tinkercad'de nasıl çizeriz onu bir gösterelim kısaca. Biliyorsunuz Tinkercad ücretsiz demiştik. Şuradan hemen bir tane board alalım. Pardon.
Bir tane entegre dijital kapı entegresi alayım. 74 HC08. Bunun iç yapısına bakacak olursak HC08'in arkadaşlar 4 tane AND kapısından oluşuyor. Ben şu AND kapılarından bir tanesini denemek amaçlı, programı denemek amaçlı göstereceğim. 1 2 girişmiş, 3 çıkışmış. Bir artı eksi için girişe 0 1 vermek için bir tane anahtar switch lazım bana. Evet, şöyle bir birinci giriş, ikinci giriş. Pil lazım. Artı giriş, eksi giriş, eksi besleme. Bu şekilde. Şimdi 1 ve 2 numaralı bacaklar girişmiş. O zaman 1 numaralı bacak şuraya, 2 numaralı bacak da şu ikinci bacak switch'in orta ucuna gelsin. Bunların rengini değiştireyim. Karışmasın. Kırmızı değil de mavi yapalım. Şimdi switch'i sola çekince artı beslemeye gidecek. O zaman burayı artıya vermemiz lazım. Kırmızı olsun. Yine aynı şekilde şu switch'i artıya vereceğiz. Diğer bacak, diğer durum eksi olacak. Bunu da siyah gösterelim. Aynı şekilde diğer switch'in bacağı da eksi gidecek. Evet, giriş tamam. Şimdi çıkışı halletmemiz lazım. Yani 3 numaralı bacağı çıkışı görebilmek için bir led bağlayacağım. Dedim kırmızı olsun. 3 numaraya çıkış bacağı olduğu için 3 numaraya ledin artısı. Şöyle yapalım. Burada gri gözükmüyor. Turkuaz olsun. Buradan şasiye gideceğiz. Bir tane led direnç lazım tabii ki.
100 ohm olsun. Evet. Devremiz tamam gibi. Şu haliyle bir hata verecek. Çalıştıralım. Göstereyim. Evet. Gördük mü? Bu cihaz şu nedenlerle bozulmuş diyor. Yani gelen gerilim çok yüksek. Dijital entegreler arkadaşlar 5 volta çalışır ama bizim pilimiz kaç? 9 volt bakın. Dolayısıyla bu pili değiştirmemiz gerekecek. Geliyorum pil yuvasına. Şu 1,5 volt pil alıyorum. Bunu sökeceğiz. 1,5 volt yine yetmez. Ne yapacağız? Kalem pil sayısını 3'e çıkaracağım. Şuradan 4,5 volt civarında bir gerilim oldu. Şu benim eksi ucummuş. Siyah olsun. Şu benim artı ucummuş. Kırmızı olsun. Evet. Yine sorun çıkaracak. Onun nedenini de göstereceğim şimdi. Tekrar başlatıyorum. Evet. Bu cihaz şu nedenlerle bozulmuş diyor. Bir açıklaması var. Gerilim, işte giriş gerilimi verilmiş. İşte besleme gerilimi gösterilmiş. Dikkat ettiyseniz VCC dedi, besleme gerilimi. VCC 318 milivolt diyor arkadaşlar. Haliyle entegreye besleme gerilimi gelmiyor. Normalde bu entegrenin çalışabilmesi için tabii ki besleme lazım. Onlar da 14 ve 7 numaralı bacaklar. 14 numara 5 volt, 7 numarada şase bacağı arkadaşlar. O zaman durduralım. Şu benim 7 numaram şase. Şu 7 numaranın hizasından şaseye veriyorum. Siyah. Şu benim 14 numaralı bacağım. Ben herhangi birisinden alabilirim. Orta biliyorsunuz dikeyde kısa devreydi bacaklar birbirine. Şöyle yapayım. Evet. Bunu da kırmızı yapalım. Şu anda entegrenin beslemesini de verdik. Başlatalım. Evet. Şu anda hata vermedi. Şunlar sol durumları 1, sağ durumları 0. Neden? Çünkü sağ bacaklar şasiye gidiyor. O zaman orta bacaklar şasiyeyi birleştirdiği için orta bacak girişe gidiyor. Haliyle 0 0 durumu, 0 1 durumu, 1 0 durumu. Arkadaşlar bakın hiçbir şekilde çıkış yok. İkisi de 1 olursa bakın ne yapıyor? İkisi de 1 olduğu zaman çıkışı 1'e götürüyor arkadaşlar. Şu anda çıkışım 1. Herhangi bir tanesi 0'a çekildiği zaman veya eksi 1'den 0'a çekildiği zaman çıkışım 0. İkisi birden 1 olduğu zaman çıkışım 1. Buradan entegreyi değiştirebiliriz. Şunu durdurayım. Dur. Şu HC08'i kaldırıp yerine OR HC32'yi koyacağız. Umarım şeyler doğrudur. Bacak bağlantıları doğrudur. Başlatalım. Evet. Çalıştı. HC32 OR kapısı. OR kapısı neydi? Toplama yapardı. Girişlerden herhangi bir tanesi 1 olduğu zaman çıkışım 1 olacaktı. İkisi de 0. Şu anda çıkışım 0. Bir tanesini 1'e aldım. Bakın. Mesela bunu 1'e alayım. Veya ikisini birden 1'e alayım. Ne oldu? Çıkışım 1'e gitti arkadaşlar. Bu da OR kapısı için çıkış şeması. AND'in tam tersi NAND vardı. AND'in tam tersi çalışırdı arkadaşlar. Onu da gösterelim. Bitirelim. AND kapısı ne yapıyordu? Çarpma yapıyordu. NAND kapısı çarpıp tersini alıyordu. Bakalım. İki bacağımda 0, iki girişimde 0, çarpar 0 kere 0 0, tersini aldım 1. Bir bacağım 0, bir bacağım 1. Sol durumları 1'di. 0 1 çarptım 0, çıkışım 1. Tam tersi 1 kere 0 0, tersi 1. İkisi de 1 olursa arkadaşlar, iki girişte 1 olursa ne oluyor? Çarpıyor. İkisi de 1. 1 kere 1 1. Tersini aldı. Çıkışım 0 arkadaşlar. Burada da basit dijital devreleri simüle edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.